Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Benim saçımı boyayacağız.
Saçını mı boyayacağım? <laughs> Ne renk? Hangi rengi?
Şöyle.
Sarı mı? Ama kalk öyle mi boyayacağız?
Yağmur boyar da Atalay geri mi kalır?
Bakın saçlarıma.
Evet, Yağmur'un e, saç boyama videosunda e, kanalından bulabilirsiniz.
Bakın arkasına. Evet.
Şimdi sırada Atalay var. Atalay'ın ki Atalay'ın saç boyası çok farklı olacak değil mi?
Size bir şey göstereceğim. Bakın. Bakın.
Evet, yeni tıraş oldu. Şu e, bu Suriye modeli.
Bakın. Şurada. Ama kış ama kış berberinde
Asla-
Taşındığımız yerde berberi bilmiyoruz.
oldu.
Ne yapalım?
Şu yanlardan aldık. Burayı uzatmak istiyor çünkü bağlamak istiyor Atalay.
Hayır.
Hayır mı? <laughs> O şekilde. Şimdi görmüş
Şimdi.
Biz bir de AVM'ye gideceğiz.
olduğunuz gibi
Onu demeyeyim.
dedin artık.
Peki artık.
Boş ver.
Tamam.
Neva'nın e, Flashy Colors sarı rengini, e, sprey boyasını
Açayım ben.
Yana söylüyor.
annesi Atalay'a uygulayacak.
Hı.
Ben
Arkanı dön istersen.
Şimdi bir tutun siz bunu.
çiçeği yak. Çiçeğe oturdum. Çiçeğe oturmuştum ben her şey. Bakın.
Evet, sarı bir Atalay olacak. Tam Suri olacak, Suriyeli. Değil mi?
Şuraya.
Evet, saçının şu hali artık son görüşümüz.
Son moda.
Bir şöyle önüne alayım bir saçını. Bir dakika bir dur. Bana bak bir Ata.
Anne. Ne yapıyorsun anne?
Şöyle yüzünü kapatalım ki yüzüne gelmesin.
Şöyle sarı. Nereleri ara ara mı yapayım?
Tombik bacağım.
Yok komple yak.
Komple mi?
Ha, komple yak gitsin.
Ya vallahi tam Suriyeli olur o zaman. Deriz tanımıyoruz.
Ha?
Her yerime yap.
E tabii ki de her yerine yani.
Şuraya alayım.
Bir deneme yapalım.
Hı.
Hadi bismillah.
ATALAY'ın bebek şampuanı, bebek taraylı bebek şampuanı. diyorum. Bana dönmezsen göremem.
Evet o da bebeklikten kalma tarağı Atalay'ın.
Şuraya dur.
Bebek, bebek tarağı. Bunu her gün bulamamıştım. Annemin bulduğu iyi oldu.
Ben yine elim batacak ya. Tut.
Gözümü oynatabilir miyim?
Hayır. Gözünü, burnunu oynatamazsın. Nefes almayacaksın tamam mı? Tamam mı? <laughs> Burun deliklerinde oynuyor.
İçine stokla.
Tamam mı teyzeciğim? Şaka yaptım. Nefes al al.
Orada şey yap.
Hayır.
Hani böyle üzüntülü bir efekt müziği var ya.
Sürerim bak kafana.
Tamam hayır.
Bir deneyelim bakalım. Şöyle bir dön.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır.
Allah.
Bismillah yarabbim.
Dur en uzun neresi bir bakalım. Bana kaldır kafayı ata.
Kir.
Annem.
Allah. <laughs> Aha, vuruldu.
Aa!
Oy. Görüyorsunuz. Allah'ım tam Suriyeli alacak. Kına yakıyoruz Atalay'a. Kınalı kızım.
Kınaldım. Ah.
Ah kafası acıdı.
Vuruldum.
Atalay ne hissediyorsun?
Gözde.
Sarı. Bakabilir miyim?
Sarı. Ne hissediyorsun diyor sarı.
Bakabilir miyim?
Bir dakika.
Aslında bu tam sarı değil de.
Karamel rengi gibi.
Evet.
Biraz da... Ya
Bakabilir miyim bir?
Bebek kakası renginde.
Dur bakayım.
ne yaptık biz çocuğa ya?
Ben bir bakayım bakayım.
Dur annem.
Ben baksam olursak mı?
<laughs> Allah'ım git bak.
Altında olur. Ya çok güzel.
Elleme.
Bak.
Güzel mi?
Hı hı. Anne her yerim bu yaşar. Hadi çekin beni yine. Anne yukarısı. Yukarısını boyayacağım mı? Oğlum çok üşüdüm.
Üşüdün mü?
E çok alt kısımlarda üşüyor ya bunların. Şu alnıma çıktıysanız.
Yok annem saçına. Kapat gözünü.
Abi.
Anne niye yapmıyor?
E, gelmesini bekliyor boyanın.
Bacağıma damladı. Şuraya oldum aynı.
Ne?
Ne oldu?
Şuraya oldum. Amasya'lı
Amasya.
<laughs> Amasyalılar böyle mi yapıyor oğlum? Allah Allah. Tek sensin böyle yapan Amasyalı.
Hı. Allah.
Allah bismillah.
Ne yapıyormuş?
Senin yüzünü de boyayacak anne. Oh! Püskürt püskürt. Yandan yandan. Oh oh. Sağdan soldan.
Kaldır.
Oh. Ay.
Bakayım ben de.
Dur bir dur bitirelim.
Ay. Bebek kakası. Ay, ay çok tatlı.
He sensin o.
Ha biraz daha.
Bebekliğime mi benzedi?
Biraz daha yapınca rengi açılıyor.
Teyze. Teyze.
Efendim.
Be bebekliğime mi benzedi?
Kaldır kafayı.
Dur ben bir baksam.
Dur bir de ya anne sabırsızsın iki kadın değilsin sen.
Tamam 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 tamam.
Çok güzel rengi ama.
Evet rengi gayet güzel.
Ya tamam hadi.
Saçlı da güzel duruyor. Ama desen ki yapar mısın? Yok. Ben almayayım.
Dur Atalay'cığım bir dur.
Ya.
Zor basılıyor değil mi?
Hı hı.
Oo. Oh, oo. Bana geldi. Oo.
Vur vur. Alnından vur bir de.
Oh, vur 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 vur. <laughs> Ça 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 ça.
Bana sana geldi mi teyze?
Sana diyorum sana vursun diye.
Tamam mı?
Tamam ya.
Yeter bu kadar şeyini çıkarmayalım.
Yeter.
Ay Atalay ben seninle yürümem yolda. Bir de arkadaşlar biz çarşıya çıkacağız.
Onun da videosunu çekeceğiz.
Ay kafasından dumanlar çıkıyor.
Ben bir yapıp ben bir bakayım.
Şu kısma şöyle süreyim mi biraz?
Dur.
Sür.
Dur.
Oo, çok güzel olmuş bakıyorum da.
Bak. Dokunma hiç. Durun.
Dur. Dur.
Ben dokunma tamam mı?
Tamam.
Ya
Önümde durma şu an.
Dur aynaya bakıyor.
Yağmur.
Yağmur.
Dokunup ne yapacak Yağmur senin saçına ya?
Ya yapma. Ben seninkine dokunmadım.
Evet hadi.
Dur bakayım.
Ulan benim saçımın boyası akınca bana da yapalım.
Hadi gel bakalım.
Wow, çok güzel.
Bakın benim saçıma.
Havalı oldum. Değil mi anne?
Şuralara yapayım.
Havalı oldum değil mi?
Evet.
Yok çok güzel.
Ya dokunma diyorum. Dokunma ben sana dokunmadım.
Sarılıyor tamam.